Hepinize merhaba. Hepsiburada ile gerçekleştirdiğimiz Tuvana'mla Yaşam Alanlarına hoş geldiniz. Malum sıcaklar bastırdı. Yazınız nasıl geçiyor? Balkonlar evimizin dışında olsa da içindeki en güzel yaşam alanlarımız. Ben de sizler için bugün rengarenk, canlı, bir o kadar kullanışlı, çok keyifli bir balkon tasarladım. Hoş geldiniz. Tuvanam deyince aklınıza ilk ne geliyor? Tabii ki renkler, desenler ve aksesuarlar. Aradığınız her şeyin hepsi burada. Bugün sizin için bu keyifli balkonu tasarlarken inanın sitenin içinde saatin nasıl geçtiğini anlamadım. O kadar keyifli ürünler buldum ki umarım siz de çok beğenirsiniz. Rengarenk, cıvıl cıvıl, tam da ben dediğim bir adresteyiz. Balkonlarımız evlerimize dahil ama dışında alanlar. O nedenle evden bir parça kopararak ruh halimizi değiştirecek farklı bir alan olarak kurgulayabiliriz. Bana göre işe zemin ve duvarlardan başlamak lazım. Ben bu balkonun duvar tasarımlarında yazın ruhuna da çok uygun bulduğum turuncunun çok keyifli bir tonunu ve tuğla görünümlü kırık beyaz strafor bir duvar dokusunu tercih ettim. Malum zemin de çok önemli. Zeminde açık hava duygusunu pekiştirmek için ahşap balkon karoları kullandım. Ben çok sevdim. Umarım siz de beğenirsiniz. Bir balkonda olmazsa olmazım tabii ki bitkiler. Her zaman tercihim canlı olanları ama ortamın havası ve vaktiniz bakım için yeterli değilse gerçeğe çok yakın görünümlü olanları da tercih edebilirsiniz. Ben bu balkonda saksı olarak hasır sepetleri tercih ettim. Ve duvarda da yine hasır detaylı tabak ve bambu aynalar kullanarak konsepti bütünledim. Ayrıca zeminde de bitkilerime yükseklik verecek ayaklı dikdörtgen saksımı da çok sevdim. Rengi de pembe. Pembe ve tonları hepimizin yazları çok kullanmayı sevdiği renklerden bir tanesidir. Özellikle size çok önemli bir tüyo vermek istiyorum. Pembeyi zıt renkleriyle kullanın. Pembe turuncu, pembe kırmızı, pembe mor. Unutmayın, zıt renkleri bir arada kullanmak mekanımıza her zaman cesaret ve zenginlik getirir ve fark yaratır. Bu tüyoyu destekleyecek çok güzel bir örnek vermek istiyorum. Üstümden başlayabiliriz. İşte bakın, turuncu ve pembenin tüm renkleri üstümde, enerjisi de.
Konumuz pembeden açıldı ama başrol turuncuyu unuttuğumu düşünmeyin. Turuncu bugün bize muhteşem bir enerji veriyor. Üzerindeki bütün tablo renklerimi ve sepetleri yakından incelemenizi istiyorum. Bir yaşam alanında en çok vakit geçirdiğimiz yerlerin başında oturma alanları geliyor. Balkonlarımızda genelde yer sıkıntısı olduğu için ben bu tasarımımda ferforje detaylı ve ince hatlı bir sedire yer verdim. Önünde de eskitme pirinç detaylı tepsi sehpalar kullandım. Alan dar olduğu zaman kullanışlı çözümler üretmek çok mantıklı oluyor. Sehpalarımızın aynı zamanda tepsi görevi görmesi işimizi çok kolaylaştırabilir. Dar alanlarda puflar genellikle hayat kurtarıcı olabiliyorlar. Bu balkon tasarımına top şeklinde el yapımı örgü puflar sizce de çok yakışmamış mı? Balkonumuzda tek başımıza geçireceğimiz zamanlarda, örneğin kitabımızı okumak için daha sıcak bir köşeye ihtiyacımız olabilir. Bu noktada ortamda hem tasarımıyla hem de konforuyla öne çıkacak bir salıncak kullanmak çok iyi bir fikir. Koza formlu el örgüsü salıncağımız hem dekorumu bütünledi hem de en sevdiğim köşelerimden biri oldu. Duvarlarımı boş bırakmayı sevmiyorum. O nedenle renkli duvarım üzerinde masif ahşap dekoratif duvar rafları kullanarak alanıma boyut kattım. Turuncu duvarım üzerinde kontrast yaratacak renkli illüstrasyonlar kullandım. Ben bunları seçtim. Ancak siz hepsiburada da muhteşem seçenekler bulacaksınız. Emin olun bayılacaksınız. Balkonumuza romantizm katmak için hepsiburada da çok popüler olan top led ampulleri tercih ettim. Romantizmden bu kadar bahsetmişken esas kahramanlar unutulur mu? Mumlar ve fenerler balkonumuzda mutlaka olması gerekenler. İster dostlarınızla, ister ailenizle keyifli vakitler geçirebileceğiniz rengarenk cıvıl cıvıl bir balkondan seslendik sizlere. Aradığınız ürünlerin hepsi burada. Sizler için düzenleyeceğimiz anketlere katılmayı, hepsiburada ve Tuvanam hesaplarını takibe almayı unutmayın. Bizim için yorumlarınız çok kıymetli. Harika bir yaz geçirmeye devam etmenizi diliyor. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.